İbadetlerinde ihlasını kaybedip benlik ve hevalarını öne çıkartan 3 sınıf insan vardır ki hesabı görülmek üzere cehenneme yüzüstü sürülerek getirilecek. Cehennemin ateşi bu üç sınıf insanla tutuşturulacak. Bunlardan birincisi mücahit, ikincisi alim, üçüncüsü ise zenginler. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki mahşer günü Rabbimizin huzuruna bir mücahit getirirler. Mücahite Rabbimiz sorar. Ey insan, dünyada nasıl geçirdin günlerini? Ya Rabbi, senin yolunda cihat ettim, senin yolunda ata bindim, senin yolunda kılıç salladım der. Rabbimiz yalan söylüyorsun, atın bunu der cehenneme yüzüstü. Sen bunların hepsini falanca mücahit nasıl desinler diye, falanca nasıl kılıç salladı desinler diye yaptın. Benim rızam için yapmadın. Yine bir zengin getirirler. Ona sorar bu sefer Rabbimiz. Söyle bakalım dünyada nasıl geçti günlerin? Bu sefer zengin, ya Rabbi ömrüm benim malımı mülkümü Allah yolunda dağıtmakla geçti. Fakir fukaraya hayır hasenat yapmakla geçti der. Rabbimiz ona da yalan söylüyorsun. Sen bunu falanca nasıl zengin desinler diye, filanca nasıl bir adam desinler diye, bak bu adam ne kadar cömert desinler diye yaptın. Benim rızam için yapmadın der. Şimdi arkadaşlar bir düşünelim. Kendi ellerimizle cehenneme girecek ilk 3 sınıf insan içine girmeyelim. Hayırlar yapılıyor, hasenatlar yapılıyor. Bunu ne için yapıyoruz? Falanca ne kadar cömert desinler diye mi yapıyoruz? Falanca bakın ne kadar mal dağıtıyor desinler diye mi yapıyoruz? İbadetlerimize, hayır hasenatımıza gösterişi, riyayı katmayalım. Birbirimizi Allah için böyle uyaralım. Ne için uyaralım? Ya kalbine bak. Belki teşvik olsun diye paylaşabilirsin. Belki teşvik olsun diye bunu yaymaya çalışabilir, konuşabilirsin. En önemli olan yer bu kalbindir. Kalbini yokla sen. Yine cehenneme götürülmek üzere bir alim getirilir. Ona sorar Rabbimiz. Ey kul, dünyada ne ile meşgul oldun? O da ya Rabbi, dünyada ben senin ilmini anlatmakla geçti ömrüm. Hayatım boyunca devamlı insanlara iyiliği anlattım, kötülükten nehyettim. Yalan söylüyorsun der. Sen falanca nasıl alim, filanca nasıl alim desinler diye yaptın. Benim rızam için yapmadın der. Şimdi bütün sosyal alanda çalışmalar yapılıyor. Acayip acayip böyle kıyaslamalar yapılıyor, bilgiler paylaşılıyor. Allah için paylaşanlar baş tacı. Ama bazı kardeşlerimiz ve ben de dahil olmak üzere bunu niçin yaptığımızı kendi kalbimize sormamız lazım. Acaba biz bu paylaşımları yaparken falanca bizi beğensin, filanca insanlar bizi beğensin, bak ne güzel sohbet ediyor, bak insanları ne kadar Allah yoluna çekiyor, bak ne kadar insanın hidayetine vesile oldu diye mi yapıyoruz? Yoksa Rabbimizin rızasını kazanmak için mi yapıyoruz? Burası aynı Sırat Köprüsü gibi ince bir yerdir. Bunu ayırt etmek gerçekten çok zordur. İnsan yaşarken görebiliyor bazı şeyleri. İlk zamanlarda bir kardeşimizle beraber mesafe olarak uzak bir yere sabah namazına cemaate giderdik. Orada büyük böyle alimlerimiz olurdu. Sabahtan sonra hatmi şerif yaparlardı oraya katılmak için.
Ben de araba olduğundan bir kardeşimizi bana çok böyle ters bir yerde her sabah onu alır, onu da getirirdim. Aylarca böyle devam ettik. Bir gün arabam böyle arıza yaptı, onu bakıma verdim. 3-5 gün o arkadaşımı alamadım. Hani bu zamanki gibi telefon yoğunluğu da yok. 2002-2003'lerden bahsediyorum. 2-3 gün onu alamayınca bu sefer gittim ben camiye. Ertesi günde böyle birazcık böyle arkadaş haberdar etmeyi unuttum diye camiye gittim. Bir baktım ki camide o arkadaşımız ama başkalarıyla gelmiş. Aa, bir de bakarım ki bana benim yüzüme bakmıyor. Halbuki ya ben arabayı servise verdim diye seni almadım yani. Hani ben niyetimi biliyorum ya, o benimkini bilmiyor ya. Aa dedim ya, sen benimkinin yüzüne bakmıyorsan ben de senin yüzüne bakmam ya. İçimden tabii ki böyle diyorum. Ve bu arkadaşım bana surat yaptı. Gitti başka arkadaşlarla devam etti sohbete gidip gelmeye. Ben de başka arkadaşlarla sohbete gidip gelmeye devam ettim sabah namazında. Birkaç hafta geçtikten sonra kendi kendime düşünüp durdum. Dedim ki ya Muhammed, sen bu kardeşimizin yaptığı bu tavırdan neden rahatsız oldun ki? Allah'ımız seni götürdüğüm bu kadar hafta, bu kadar ay hasene defterine yazmadı mı bunları? Yazdı. Allah için yapıyorsun da bunlar ibadethanene yazmadı mı? Yazdı. Bu hayrın kabul olmadı mı? Oldu. Demek ki sen bunu Allah için yapmıyordun. Onun gönlü olsun diye yapıyordun ki şimdi ondan iltifat duymayınca hemen sen de onun suratına suratla karşılık verdin, konuşmayı kestin. Ve ertesi gün sabah gittiğimde o kardeşimize dedim ki ya böyle böyle ben o zaman işte arabayı servise vermiştim. Ertesi günde seni haberdar etmedim. Sen de yanlış anladın zannettim. Ondan sana surat yaptım. Hakkını helal et. Ben yanlış yaptım dedim. O arkadaş ben öyle deyince daha da çok kötü oldu. O da benden aynı şekilde özür diledi. Bu şekilde tekrar eski günlerimize geri döndük. Ama bakın ben o arkadaşla 2-3 hafta görüşmedim. Halbuki ben bu ibadeti yaptığımda veya bu güzel bir hareketi yaptığımda Allah için yapsaydım eğer ondan bir tebrik bekler miydim? Övgü bekler miydim? Bir açıklama bekler miydim? İşte ibadetler böyledir arkadaşlar. Yaptıktan sonra dönüp bir bakmak lazım. Ya ben bunu Allah için mi yapıyorum, nefsim için mi yapıyorum diye. Çünkü müminin niyeti hayrun amelihi. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Amel olarak güzel ibadetler edebilirsin ama eğer niyetin yanlışsa bu güzel olarak geçmez hanene. Adamın bir tanesi Hicaz yolunda ilerlerken bir şelale görür. Şelaleden gürül gürül su akar. Susuzluğunu gidermek için atından iner. Tam su içerken atı kaçar. Atı kaçınca hemen oraya bir kazık çakar atını yakaladıktan sonra. Kazığa bağlayarak böyle su içmeye devam eder ki başka bir mümin kardeşim geldiğinde atı kaçmasın, bu kazığa bağlasın der. Yoluna devam eder. Birkaç zaman sonra tekrar bir insan oradaki şelaleyi görünce su içmek için gelir. Atından iner, şelaleye doğru yürürken o kazığı ayağa çarpar, şelalenin içine düşer. Hemen o da o kazığı oradan çıkartır. Kazığı çıkartır ki başka bir mümin kardeşim gelip de Ayağa takılıp bu şelaleye düşmesin diye. Görüyor musunuz arkadaşlar? Amel ikisi de birbirinden farklı. Birisi kazığı çakıyor, sevap kazanıyor. Birisi kazığı çıkartıyor, sevap kazanıyor. Niçin? Niyetinden sebep. Ondan müminin niyeti hayrun amelihi. Çünkü ihlassız ibadetlerde fani ortaklar ve manevi kirler çoktur. Dikkat etmek lazım.